Adem, bu ses nereden geliyor anneciğim?
Sanırsam gizemli kutudan.
Aa! Gizemli kutudan ses geliyor Ümmü Gülsüm. Acaba ne var içinde?
Bakalım.
Aa! Robotumuz varmış, şarkı söylüyor.
Yine bunu
Yürüt bakalım annem.
Şöyle. Ana düşecek.
Aa bak, kutunun kapağına koyalım annem. Getir kutunu, kutunu. Diğerini kaldır oradan be anneciğim. Aa! Nasıl güzel şarkılar söylüyor arkadaşlar. Ama yazık, robotumuzun eli kırılmış arkadaşlar. Başka neler yapıyor Adem?
Bakalım. Masal da anlatıyor.
Masal da mı?
Hikayesini duymuş muydun? Bu benim hikayem dostum. Yani evrenin en eğlenceli robotunun. Arkadaşlarım Zuzi ile Muzi'yi de tanımalısın bir gün. İkisi de çok eğlencelidirler.
Aa, başka arkadaşlar da varmış anneciğim.
Zürafa gibi uzundur. Kafasını hep bir yere çarpar. Çok sakardır çünkü.
Benim de arkadaşlarım var.
Konuşurken diye ses çıkarır arada.
Hı, duydunuz mu?
Sanırım ses tellerinden biri kopuk ama o bunu bir türlü kabul etmiyor.
Ben yurdum.
Pili bitince hiç çekilmez Zuzi.
Yok kırıkmaz.
Çünkü her şeyi tersinden anlamaya başlar.
Yok kırık.
Adın ne deyince
Ne yapıyor annem?
Kırık kırık.
iyiyim, sen nasılsın der. Oyun oynayalım derse
Başka ne varmış?
Yok kırık.
sana da
Git.
Aa, zil sesi varmış. Aa, zil sesleri var. Değişik değişik sesler var arkadaşlar. Müziklerine bakalım.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Masal.
Gezegenlerin isimlerini öğren.
Şarkılarına bakalım bence.
Adım robot. Oyuna hiç... Adım robot o benim.
Kendi şarkısı bence bu. Değil mi Adem?
Evet.
Ümmü Gülsüm, sevdin mi robotunu anneciğim? Bu Adem'in robotuydu. Değil mi anneciğim?
Evet.
Adem küçükken almıştı bunu kendine. Şunu çekelim bir buradan.
Ben ben de küçükken bebektim.
Evet bak.
Söylerim.
Ben de pembe almıştım.
Şöyle beni şöyle koyalım. Düştü yere.
Hadi bakalım geçsin masanın üzerinde. Düşmesin annem. Tut kızım, düşmesin.
Şöyle duvar koyalım.
Evet, şarkısını aç anneciğim.
Açalım. Robot da benim şarkı söylerim.
Şarkı söylemeyi seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz? Hikayeyi de seviyorum. Gelme buraya, gelme gelme, düşeceksin. Bize hikaye öğretiyor, masal anlatıyor.
Müzikle
Merhaba robot. Merhaba.
söylerim.
Hikayeler bilirim.
Düşeceksin.
Bunun gözleri yanmıyor muydu annem?
Yok, yanmıyordu.
Sadece elleri mi yanıyor? Sanki ben gözleri de yanıyor diye hatırlıyorum annem. Acaba bozulmuş olabilir mi anneciğim?
Ama ben anlatırım.
Şuralar da yanıyor da gözükmüyor.
Bunun da şarkısı var.
Kapatalım be.
Bakın.
Kapatsana anneciğim.
Bunun şarkısı var.
Onun da mı şarkısı var?
Evet.
Anneciğim bence bunun önceden bu gözleri falan da yanıyordu oğlum. Bence eli kırıldı ya, belki oralarda hasar görmüş olabilir. Değil mi anneciğim? Ama hala çalışıyor ve güzel. Ümmü Gülsüm sen ne getirdin? Köpeğini mi getirdin? Ümmü Gülsüm köpeğini getirmiş. Köpeğin de bozulmuş ama annem. Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Çalışmıyor. Bak. Pili bitmiş herhalde anneciğim.
Çalışıyordu. Çalışıyordu.
Çalışıyor demek bozulmuş. Robot arkadaş olurdu. İkisi robot ya. O da masal anlatıyor, şarkı söylüyordu ama bu da çok güzel söylüyor ama çok karıştırdı.
Evet.
Çok ses çıkıyor bunun ya.
Masal şarkı.
Bakalım bir. Işığını bir kapatalım. Yürü, yürüyü kapattığımız zaman bakalım bir masallara ne var?
Ozi gezegeninden gelen Robotto'nun hikayesini duymuş muydun?
Dinle var.
Benim hikayem dostum. Yani evrenin en eğlenceli robotunun.
Nasıl? Dur dur.
Arkadaşlarım Zuzi ile Muzi ile tanımalısın bir gün.
<laughs> Ne oldu?
Çile var.
İkisi de çok eğlenceli tipler.
Neler var? Kutumuzun içine robot varmış.
Zuzi zürafa gibi uzundur. Kafasını hep bir yere çarpar.
Kutumuzda her gün biz bir şey yapacağız değil mi?
Çok sakardır çünkü.
Sürpriz kutusu arkadaşlar bu.
Konuşurken
Her gün bir şey çıkabilir.
diye ses çıkarır arada. Sanırım ses tellerinden biri kopuk ama Merkür, Venüs,
Gizemli kutu. Sonuçta. Sorun.
Kapat anneciğim be.
Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn.
Aa bak bak. Gezegenleri sayıyor. Bir açsana annem. Bak.
Ozi gezegeninden gelen Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs,
Dur.
Açın.
Neptün. Gezegenlerin isimlerini öğreniyoruz bugün. Eğer istersen senin de bunları böyle çabucak sayman mümkün.
Açın.
Annem o açılmıyormuş, ona bakayım ben.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter,
Taş.
Onunla video çekmiştik arkadaşlar biz bu köpekle.
Satürn, Uranüs, Neptün. Sıralamak istiyorsan hepsini benim.
Değil mi?
Hı hı.
Köpekle videolarımızı merak ediyorsanız arkadaşlar o videomuzu izleyebilirsiniz.
Bu taşıyor.
Evet o çalışıyor ama şu anda bozulmuş mu? Ne yapmış? Annem temas etmiyor herhalde bir tanem. Ne olduysa köpeğimize. Köpeğimize bir şey olmuş annem. Ne oldu?
Taşıyor.
Yataktan mı düştü acaba köpek? Köpek de uyudu, yataktan düştü sanırsam.
Aa. Şimdi de düştü.
Ne oldu? Şimdi düştü.
Gitti.
Nereye gittiyse neyse, robot tek başına kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Hepinizi çok seviyoruz.